Merhaba beyefendi.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben bugün biraz daha iyiyim. Bu sizin 1000 TL'lik fatura borcunuz, 2 aylık kullanım bedeli. Elektrik dağıtım şirketinden geliyorum. Bu arada bunu hatırlatayım.
Yani siz kafayı mı yediniz yoksa başınıza bir şey mi düştü? Burada hiçbir şey yok.
Bu borcu mecbur ödeyeceksiniz. Pano olsa da olmasa da kullansanız da kullanmasanız da bunu ödemeniz lazım.
Dayıcım burası yandı yandı. 2 aydır burada hiçbir kullanım yok. İstersen geç bak. Bak trafo var mı burada? Hani görüyor musunuz bir trafo mrafo? Neye göre gelir bu fatura?
Haklısınız ama sisteme düştü bir kere artık. Yapacak bir şey yok. Daha durun. Bugünler daha iyi günleriniz. Daha kanınızı bile emeceğiz daha. Bundan sonra izleyin. Daha bugünleri arayacaksınız.
Sizin de iyi günleriniz. Artık ben fatura kullanmam.
Ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Gerekirse mum yakarım. Eski Lokuz lambalarını yakarım. Yine de size minnet etmem.
Çadırda da kalsanız, sokakta da kalsanız yine bu fatura size gelecektir beyefendi. Ona göre.
Ben bu sisteme boyun eğmem.